Mercedes E250 aracımızın komple facelift Maybach uygulaması sizlerle. Bu uygulamamızda aracımız 2009 ve 2016 varyantlarını komple 212 kasadan 213 kasaya, yani kasa koduyla konuşuyorum. 2009 modelden 2023 modele dönüşüm oluyor. Neler değişiyor? Farlarımız, stoplarımız, kaputumuz, çamurluğumuz, arka çamurluklarımız ve bagaj kapağımız değişiyor. Aracımız 2023 modele çeviriyoruz. Bu uygulamamızda aracımız komple facelift Maybach'a dönüyor. Ekstra olarak da tabii ki her zaman yaptığımız uygulamalardan biri deri dizaynı. İç mekan trüf yapıldı, koltuklarımız orijinalleri yapıldı, tavanımız alkantara siyah. Ekstra olarak kapı döşemelerimiz eklendi. Ama gerçekten vurgulamak istiyorum. 212 kasadan 213'e geçiş, hatta model yılı olarak da 2009 modelden 2023 modele geçiş arabamızın kasa yapısı olarak çok başka bir boyuta taşıdı. Yapılmayanı yapmaya devam ediyoruz. Detaylı videoları sizlerle beraber takipte kalın.
Guns. Lots of guns.
Gentlemen.
Services. Guns. Guns. Lots of guns.